Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda ahirete gidip gelen var mı? Bu konuya değineceğiz Allah'ın izniyle. Eğer ki sizler de videolarımızı faydalı buluyorsanız diğer Müslüman kardeşlerimizle paylaşarak onlara da ulaştırmayı unutmayın inşallah. Günlük hayatımızda ahiretin varlığı hakkında derinliğine nüfuz edilmeyince zorlandığımız sorularla karşılaşırız. Bunlar görmediğime inanmam, safsatasının arkasına sığınan materyalistlerin bir iman vadisini daha inkar için kullandıkları devrini çoktan kapamış hezeyanlardır. Evet, insan akıl ve mantığının bir hadiseyi hâlihazır için kabullenip de onu istikbal için inkar etmesinden daha korkunç bir tezat düşünülemez. Aslında ahiret varlığına delil olarak içinde yaşadığımız hayat kafidir. İkinci bir hayatın varlığını inkar edenler içinde yaşadıkları hayatı inkar edebilirler mi? Edemezler. Çünkü bir kumandanın hiç yoktan bir orduyu toplayıp emri altına alması mı daha kolaydır, yoksa vazifesini öğrenmiş, birbiriyle tanışmış ve istirahat için dağılmış bir orduyu teşkil eden askerleri tekrar bir boru sesiyle bir araya getirmesi mi daha kolaydır? Hangisi? Elbette ikinci söylediğimiz. Bu misal gibi Rabbimiz bizi yokluk karanlıklarından çıkarıp pırıl pırıl bir alemde hayat dediğimiz nimeti vermiş olduğuna göre ölünce aynı işin bir kere daha tekrarlanması nasıl imkansız olabilir? Üstelik birincisine göre daha kolay değil midir? Hem bir yerden veya bir şeyden haber vermek için o yere gitmek veya o şeyi mutlaka gözümüzle görmek mi gerekir? Astronomi ilmi bile yıldızlardan, galaksilerden bahsetmektedir. Uzayda hala ışığı bize ulaşmayan nice yıldızlar vardır. Peki buralara kim gidip kim gelmiştir? Bu konu ile alakalı olarak Bediüzzaman Hazretleri şöyle der. Perde-i gayb içindeki alemi ahirete ait menzilleri dünya gözümüzle görmek ve göstermek için ya kainatı küçültüp iki vilayet derecesine getirmeli veyahut gözümüzü büyütüp yıldızlar gibi gözlerimiz olmalı ki yerlerini görüp tayin edelim. Ahiret alemine ait menziller bu dünyevi gözümüzle görülmez.
Bu dünyanın ölçülerine göre çalışan insan aklı, her ne kadar mahiyet ve ölçüleri başka olan bir alemi hakkıyla idrakten aciz ise de varlığı hakkında hadsiz deliller olup ispat edildiği için ahireti mümkün görmektedir. Aklen mümkün olan bir şeyin varlığı da haber yoluyla tahakkuk eder. Bütün peygamberler ve kitaplar ahiretin varlığını haber vermiş ve insanın öldükten sonra tekrar dirilerek bu dünya hayatında yaptıklarından hesaba çekileceğini ihbar etmişlerdir. Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de ahiret hayatı dünya hayatından bazı misaller, bir takım teşbihler getirilerek en mükemmel bir tarzda anlatılmıştır. Bu anlatımda ahiretin cennet ve cehennem menzillerinin dünyaya benzediğinden değil, başka türlü tam manasıyla bu hakikati anlamamız mümkün olmadığındandır. Üstelik Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Miraç gecesinde gidip görmüş ve gelip haber vermiştir. Şimdi varlığı hakkında bu kadar sağlam deliller sıralandıktan sonra inkar edenlere soruyoruz. Siz nereye gidip baktığınızda görmediğinizden dolayı yokluğuna hükmediyorsunuz. Deliliniz nedir? Madem inkar ediyorsunuz, inkarınıza delil getirmek mecburiyetindesiniz. Yok, yok demek neyi halleder? İzah ve ispat edenlerin ciltler dolusu bilgiler verip şüpheleri defettikleri bir davanın güneş gibi apaçık bir hakikatin karşısında inkar ile gözlerini kapayanlar ancak kendilerine gündüzü gece yaparlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.